Hepinize merhaba aslanlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi'yi basit oynuyoruz. Ya kardeşim çık şuradan ya. Evet arkadaşlar, bugün size neden aslanlar dedim. Tahmin edin. Çünkü artık YouTube kanalımın ismi Aslanlar. Aslanlar derken yani Aslan Kral. Ya bu ne biçim Baldi? Aslan Kral. Yeni YouTube kanalımın ismi. Yani YouTube kanalımın ismi yeni derken YouTube kanalımın ismi Aslan Kral. Parkurlarda yani biraz zor olabiliyor bazen. Arkadaşlar siz parkurları bilgisayardan mı daha iyi oynuyorsunuz yoksa telefondan mı? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Bak şurası çok kolay. Burada hiç düşmüyoruz yani. Aradan böyle düşmek yok. Şöyle kardeşim bu ne ya? Neyse. Şurada bitki var. O ne? Bitki. <laughs> Ne biçim bitki ya? Hani o bitki yani yirmi yıl uzamıştır. otuz, kırk. Bayağı büyük yani. Bakın arkadaşlar, bak şöyle geçebiliyorum buraya. <laughs> Neyse. Şimdi bakalım buraya. Buraya bakalım. Bu tamam bu. Ondan sonra evet. Bu değil. Tamam. Yok bu. Buradan geçmeyin. Buradan geçiyoruz. İki tane seçenek var. Bir tanesi yanlış. Bu doğru. Ay. Bu yanlış. Evet, bu da yanlış. Bu yine yanlış. O zaman bu. Aa, o da değilmiş. Pardon. Burada bir tane. Burada bir tane. Evet, burada bir tane. O yüzden
Kim iniyor?
bu. Evet, bu.
Aldın mı şeyini?
Şöyle bakalım.
He?
Evet, bu değil.
Yapma ya.
Bu da değil. Evet arkadaşlar, bu.
Manyak ya.
Lay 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 lay. Gelmiyor.
Ya kim ne diyor bir sayı alırsa diyorsun Betül?
Çak çak ra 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 ra. Allah Allah ya, ne kadar ne kadar güzel yürüyorum ya. Ya şu yakışıklı çocuğa bak. Az önce balde oldum, pişman oldum balde oldum ama bu daha yakışıklı bir çocuğum ben.
<laughs> Bunu bilmiyorum. Burada böyle yapılmaz. Yapılıyormuş. Tamam, bu değil o zaman. Ama bunu yapamam. Neyse böyle. Böyle kafadan atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu. Tamam bu. Ay olmadı. Neyse. Bu bala. Unuttum. Evet. <laughs> Evet. Çok iyi yaptım bu sefer. Buralar kolay. Benim bir tane takıldığım yer olabilir yani. Hepinizin böyle çok takıldığı bir yer olabilir. Şu yakışıklı çocuğa bakın ya. Kahverengi saçlı yakışıklı bir çocuk. Yani yakışıklı bence. Ay dokundum. Sana niye dokunuyorum ben? Ben niye sana dokunuyorum? Bakın arkadaşlar şurada bak küçücük insanlar ta orada. Çabuk geç. Çabuk geç. Evet arkadaşlar, bazı oyunlarda böyle mesela Shark Battle'da onda ödül var, böyle ödül alıyorsunuz böyle. Bir tane anahtar böyle köpüş balığının arkasında köp köpüş balığını böyle. Ben ona köpüş balığı diyorum, köpek balığına. Böyle arkasında bir tane anahtar var. Onu alıyorsunuz. Ondan sonra o, o böyle kocaman sarı bir şey var. Onu açıyorsunuz. Orada böyle köpek balığı ağzı var. Ondan sonra onu alıyorsunuz. O sizin kıyafetiniz oluyor. Avatardan gidip onu alabiliyorsunuz. Ben mesela aldım. Çık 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 çık. Ama kullanmıyorum. Ay. Evet. Düştüm. Şöyle. Şöyle şöyle. Aa, nasıl öldüm ben? Neyse şöyle gideyim. Ay değdi ayağım. Evet arkadaşlar, bence siz de Roblox oynayabilirsiniz. Bence. Güzel bir oyun. Ah. Tamam, böyle iyi. Tamam. Buraya da geçti kolayca. Bakayım parkur az mı kalmış? Hiç az kalmamış. <laughs> Çok var daha ya. Şöyle biraz geçelim geçelim. Bunlardan şöyle geçebiliyoruz.
Allah, çok zorlandım. Tamam. Burası biraz zor gibi. Baksanıza şöyle tam bir arasına bir geçsek bittik. Bakın. Her şeyin arasından geçmemiz lazım. Şöyle yavaş yavaş.
Nasıl vurmuyor ayağıyla ya?
Evet. Artık al geç şurayı. Bak, bak burada düşersem sinirim bozulur. Burada düşersem sinirim bozulur. Allah, tamamdır. Lay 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 lay. Burası kolay oldu. Lay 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 lay. Ses veriyorum ya. Şu Baldi her yerde çıkıyor. Bakın şurada da var. Kardeşim niye bize bakıyorsun öyle tip tip? Yine bizi cetveline vuracağım mı? Ya boşluğa geldi ya.
Lan ne yapıyor bu Ersin ya?
Ay, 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 ay. <laughs> Nasıl geçtim öyle ya? Geç, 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 geçti. Evet arkadaşlar. Ne olur ama ne olur tam böyle videoya girdiğinizde böyle kırmızı bir buton olacak, böyle abone ol butonu. Oraya basarsanız sevinirim. Abone ol yazıyor böyle. O butona basalım lütfen ve bana abone olmuş oluyorsunuz. Ve e, oradaki zil şeyine basarsanız videolarım size otomatik olarak gelebiliyor böyle. <laughs> Ya biraz zor gibi. Bak burada düşersem sinirlenirim. Heh, düşmedim. Burası kolay. Baksanıza şöyle şöyle yavaş yavaş. Ah, düşüyordum. Bazen benim hep şuralarım kaşınır. <laughs> Ah! Neyse ben böyle kalırım. Niye ben buradan başlıyorum?
Ayağına geldiği zaman
<laughs> Çok saçmaladım orada ya. Tam ucunu tutturmam lazım. Yoksa gelemiyor. Ucunu tuttur. Ucunu tuttur. Tamam. Ve balık.
alabilirdik.
Balıklarımızı yiyelim lütfen. Aha, hemen onu geçmem lazım.
Erdoğan nerede?
<laughs> Ya düştü. Ben de şöyle bir öne geçeyim de. Bak burası biraz zor gibi. Uf. Böyle birazcık hile yaptık ama.
Ha, basmıyor. Hı. Hı. Ah tamam. Hadi. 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 Ah tamamdır. Tamamdır. Evet hadi hadi hadi. Geçtim tamam. Son kat. Son kat. Finale doğru gidiyoruz. Son kata tırmandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çat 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 çat. Evet burası kolaydı. Ya öyle tam boşluktan geçtim ha. Bu böyle olmayacak. Çok kolaydı. Evet tamam burayı da geçtik. Her yeri geçiyoruz ha. İyi. Ya nazar değdi. Kardeşim bir düş artık ha. Ya bu niye düşmüyor? Düş. Ha. Yeter ama artık. Bin. Tamam şöyle köşeden köşeden yavaş yavaş gidelim. Tamamdır. Buraya geçtik. Sonunda. Bu ne? Al. Hiçbir şey olmuyor. Yani. Bunun neyi zor şimdi? Aa! Şaka gibi. Ben burayı nasıl atlayayım? He, böyleymiş. Aha. Bu çok zor arkadaşlar. Tamam buradan geçerim de. Burasından nasıl geçeceğim? Ha! Ama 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 ya. Olmadı böyle. Çok kötü. Bu çok zor bir parkur ya. Ay. Baldi hocam bana öyle tip tip bakmasanız. Evet geçtim. Bu ne ya? Niye böyle bunlar? Heh, şimdi düzeldi. Ya görünmüyor. Evet şu. Ah ne oldu? Allah Allah. Ne ölüyor bu? He, kırmızılara. Ama nasıl geçeceğim ben? Al bak. Bak bak bak. Eh. Ya. Kardeşim niye basacağım? Tövbe tövbe. Oh. Bu ne ya? Kırmızılara basamıyorum da zaten.
Da, tövbe tövbe. Ben anlamadım ama. Değişik bir parkurdu. Bitti dedim, bitmiyor bu parkurda. Yani. Ee, bitti bitti bitti. Evet bitti. Sonunda bitirdik arkadaşlar. Parkuru bitirdik. <laughs> Evet bakıyoruz. Ne oluyor kız? Şöyle bakalım. Ne oluyor ya? Çıt çıt çıt. Ya ne oluyor bana? Çık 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 çık. Heh, tamam bu. Bu bu. Bu olmuyor. Bu. Bu da değil, bu da değil. Hiçbirisi değil. Çok oldu. Heh, bu olsun bari ya. Bu ne? Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Ay. Bunu da anlamadım ama. Al bastım. <laughs> Çok değişikmiş ya. Aa bu ne? Allah hızlı gittim ha. Çok hızlıyım şu an. Eh, yavaşladım. Eh, olmuyor. Eh, yavaşlıyor bazen arkadaşlar. Bu ne? Yuhu. Yava- yavaşlama. Bu ne? Aa. Heh, bunlardan mı hediye alıyoruz yoksa? Ah. Niye buradan doldurdu ki şimdi bu? Ay öldüm. Çok zor bir parkurdu. Yani geçtik ama neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Lay lay.